Merhabalar, bugün katmer poğaçayla karşınızdayım sevgili hanımlar. Ee, şöyle ki biraz evvel e, pizza yapmak istedim. Onun için bir hamur mayaladım. Sonra aklıma geldi, hamuru biraz fazla tutayım dedim. Kalan e, hamuruyla da katmer poğaça yapayım dedim. Bizler çok seviyoruz. Bunu yaparken de sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel, değişik, kat kat, çıtır çıtır bir e, poğaça olacak. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi ben hamuru biraz fazla mayaladım. Bir kısmını ayırdım pizza için. Normalde hamurumuzda ekmek mayası e, mayalar gibi, yapar gibi. üç bardak su kullandım, ılık su, iki kaşık maya. E, biraz fazla tuttum dediğim gibi pizzada yapacağım için. Bir tatlı çorba kaşığı kadar şeker. İlk önce biraz karıştırdım. Ondan sonra daha sonrasında beş bardak, hatta altıya doğru da yavaş yavaş size yani karıştırırken bunu yedire yedire yapın. E, kafi geldiği yerde bırakacaksınız zaten. Alt tarafa tarifi de yazacağım ben size detaylı olarak. Unumuzu ekledik tuzla beraber. Güzelce mayalanmaya bıraktık. Şimdi hamurumu aldım. Şöyle kenara bir koydum. Biraz yoğuracağım. Önemli olan burada size katmer poğaçanın mantığını göstermek, nasıl yapıldığını göstermek. Sizler de özellikle hafta sonları kahvaltılarda misafirlerinize günlerinizde yapabilirsiniz. Şöyle biraz hamurumu alıp beklettikten sonra şöyle bıçakla ikiye bölüyorum arkadaşlar. Tekrar böldüğümü şöyle yuvarlayacağız. Bir merdane yardımıyla açacağız. Şöyle bir kare şekil verecek şekilde açma işlemimizi yapıp daha sonra daha evvel tavada erittiğim bir pakete yakın margarin, bir paketten biraz daha az oluyor. Tereyağı da olabilir. Ben katı yağ kullandım. Ee, katı yağımızı eritiyoruz. İçerisine yarım çay bardağından biraz daha fazla olmak üzere sıvı yağ karıştırıyoruz. Onu şimdi şöyle kare şeklinde açtıktan sonra hamurumu yağlama işlemini yapıp katlayıp biraz dinlenmesini sağlayacağım. Bu arada diğer hamurumu açacağım.
Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde açtım. Hemen daha evvel eritmiş olduğum katı yağla sıvı yağ karışımını şöyle gezdiriyorum üzerine. Şimdi hamurumuzu şöyle önce aşağıdan daha sonra yukarıdan şöyle yine bir bohça şeklinde, kare olacak şekilde katlayıp şöyle bir tabakta beklemeye alıyoruz. Hemen bu arada diğer hamurumuza geçelim. Verdiğim ölçülere göre e, dört tane beze çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben spontane gelişti bu olay. Yani bir anda pizza yapmaya karar verdim. Daha sonra hamuru biraz fazla tutup bir kısmıyla da bu katmer poğaça yapmak istediğim için ondan şu anda iki bezesiyle yapıyorum. Diğer kısmını pizza yapacağım. Hatta çekebilirsem onu da videosunu çekmek istiyorum. Soğanlı, kırmızı biberli, mozzarellalı güzel bir pizza tarifi olacak. Şöyle açabildiğiniz kadar açın. Evet. Hemen yağlama işlemimizi yapıyoruz. Bu şekilde beş on dakika bekletseniz kafi. Tabii daha biraz daha fazla bekletirseniz daha da güzel olabilir. Ama acelem var diyorsanız on dakika, on beş dakika daha beklemesi yeterli olacaktır. Şu şekilde katlamamızı yapıyoruz. Ve hamurumuzu beklemeye alıyoruz. Şimdi beş on dakika beklettikten sonra hamurunu ben tekrar alıyorum. Şöyle bir kez daha tekrar aynı işlemi uygulamaya çalışacağım arkadaşlar, bakın. Yapışmalar olursa hemen şöyle tekrar unla Yağlar içerisinde daha güzel bir şekilde erimiş olacak. Hemen bu kadar açmam bile yeterli. Tekrar şöyle bir kat daha yağlayıp, isterseniz bu yağlama işlemi bir defa da yapabilirsiniz. Bir defa yaptığınız zaman yalnız bekleme süresini biraz daha fazla tutarsanız daha iyi olur. En azından yarım saat falan bekletip dinlendirirseniz, hatta buzdolabına atıp dinlendirirseniz o zaman güzel bir sonuç alırsınız. Ben şu anda arkasından pizza yapacağım için fazla beklemiyorum. Onun için iki kere yağlamayı istedim. Şöyle ilk hamurumuz hazır. Tekrar beklemeye alıyoruz. İkinci hamurumuzu hemen açıyoruz. Şu kadar bile kafidir. Şöyle gördüğünüz gibi kara poğaçamızı yaptık. Hamurumuzu tekrar beklemeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi yirmi beş dakika kadar beklettim hamurumu. Tekrar aldım. Şimdi son açma işlemine geçiyoruz. Dediğim gibi yapışırsa azar azar böyle un koyabilirsiniz. Yine şöyle kareye dikdörtgen tarzı bir şekil vereceğiz.
Kalan yağımız katı yağ olduğu için dondu biraz. Evet, yağımızdan bir kat daha sürüyoruz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yine. Daha sonra içerisine ne çeşit peynir isterseniz, kaşar peyniri olabilir, normal peynir olabilir. Şöyle serpiştiriyorsunuz. Dediğim gibi bu sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi arkadaşlar biraz daha peynir koysam olur. Boş da yapabilirsiniz. Peyniri de yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle rulo haline getiriyoruz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi. Şöyle alt tarafından birleşim yerlerine açılmaması için kenarlarda dahil birleştiriyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurumuzu ufak ufak parçalara bölüyoruz. Ve hemen tepsimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize şu şekilde hamurlarımızı yerleştiriyoruz. Diğer parçayı da yapalım hemen. Hamurumuz durdukça kabarıyor bir taraftan. Özlü bir hamur oldu.
Dediğim gibi yapıştığı noktalarda hemen az bir şey unlayabilirsiniz. Geliş güzel şöyle merdaneyle açıyoruz. Daha doğrusu kare şekli vermeye çalışıyorum. Hemen kalan yağımızdan da hava oldukça soğuk. Her ne kadar evin içi sıcak olsa da yağımız katı yağ olduğu için donma yaptı. Evet. Kalan peynirimizden hemen yine içerisine şöyle gezdiriyoruz. Fırınımı bu arada yüz seksen dereceye ayarladım. beş on dakika öncesinden açtım fırınımı. Fırınınız kızgın olsun, sıcak olsun. Hamurumuz mayalı hamur olduğu için sıcak fırın ister. İster bu şekilde buradan, ister bu şekilde hemen rulo haline getiriyoruz. Şu alt kısımlarından birleştiriyoruz. Ve kesme işlemine başlıyoruz. Şu şekilde rulo rulo kesimlerimizi yaptık. Evet, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize hamurlarımızı koyduktan sonra üzerlerini şöyle yumurta sarısı sürüyoruz. Dediğim gibi fırınımızı daha evvelden hazırladık, yaktık. yüz seksen dereceye getirdim. Üzerlerine susam da dökebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Aslında normalde yaptığım hamurdan ölçü hamur ölçülerine göre bundan bir tepsi daha çıkması lazım. Dediğim gibi ben yarısını pizza olarak, e, yapacağım için bir tepsi çıktı. Verdiğim ölçülere göre iki parça hamur daha çıkacak. Dolayısıyla bir tepsi daha bu kadar poğaçanız, katmer poğaçanız, rulo katmer poğaçanız olacaktır arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi fırına gitmeye hazır. Şu anda fırınımıza veriyoruz. Evet arkadaşlar, sıcağı sıcağına fırından katmer katmer poğaçalarımız çıktı. Ben dediğim gibi hamuru biraz az tuttuğumdan dolayı seyrek seyrek oldu. Dolayısıyla yatmalar oldu. Yattığı için de böyle hamurlarımız, aradaki kaşar peynirlerimiz eridi. Bakın altı da şu şekilde. Çok sıcak olduğu için elleyemiyorum. Gerçekten güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Biraz tabii soğuması, dinlenmesi lazım. Bakın. Değişik bir lezzet oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Katmer poğaçamızın son hali. Tabağımıza daldık. Bakın böyle yan yattığı için arada kaşar peynirleri eridi. Değişik bir görüntü kattı. Şu anda çok sıcak gerçi ama şöyle bakın. Bölüyorum. Katmer katmer gerçekten çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.